Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber iki tane oyun oynayacağız. Birincisi Solar Smash, ikincisi City Smash. Yani böyle dünyaları falan patlatıyoruz. Sonra da şehirleri patlatıyoruz. Sizin anlayacağınız bu kadar. Şimdi arkadaşlar ben bu oyunu uzun zamandır oynamıyorum. Oynamayalı bir bakıyorum ki oyuna bayağı güncelleme gelmiş. Sesini biraz kısalım ya. Oyuna bayağı güncelleme, güneşe zarar verebiliyoruz. Ne bileyim. Ben uzun zamandır oynamıyorum. Bayağı eklenti gelmiş bu oyuna ya. Şimdi şunları hemen yakalım. Aa. Türkiye'ye zarar gel Türkiye'ye zarar gelmeyecek, merak etmeyin. Ha, şunu azaltıyoruz, tamam mı? Burada burası önemli yerlerden bir tanesi. Şurayı benim kesmem gerekiyor. Türkiye İran sırrı şurası, şurası tamam. Oğlum zarar mı verdim lan Türkiye yanlışlıkla? Türkiye İran sırrını çizdim. <laughs> Artık kimse Türkiye'ye gidemiyor. <laughs> Artık kimse yani İran'dan Türkiye'ye gidemiyor yani. Yani İran yok oldu. Bakın öyle çok güzel yok oldu. Hep ben sınırları böyle dikkatli dikkatli çizelim ki Türk Türkiye'ye zarar gelmesin. Sonunda bir kere dünyayı patlatacağım. Belki Türkiye'ye zarar gelmiş olabilir o zaman. Şimdi bunu biraz arttıralım çünkü iki saat böyle yapamayız. Şu kamerayı başka bir yere mi koysak? Çünkü ben buradayım. Yine aynı şey. Şimdi çok fazla vakit almayacağım. Hemen Türkiye'ye zarar gelmemiş ya. Buraları sildik. Şimdi yerine şuraları koyalım. Arkadaşlar yani benim iki saat uğraşacak halim yok ya. Zaten zaten iki tane oyun oynuyoruz şimdi bir de. Neyse hadi. Hemen dünyayı patlatıyorum. Bir sürü gezegenler daha gideceğimiz bir sürü yer var arkadaşlar. Kusura bakmayın. <laughs> Türkiye'ye zarar verdiğimi biliyorum ama kusura bakmayın yani. Özür dilerim. <laughs> Nerede lan bu? Bay bay. Dünyayı patlattıktan sonra bu arada da ay da patlar kendisi herhalde.
Bir de güneşi buradan patlatayım, ondan sonra diğer gezegenleri süreyim. Uzaklaştırma, ben sesinden nefret ediyorum. Ay yaşıyor mu lan? Otur şurada. Ne yaptık? Teker bütün gezegenleri deneyecek vaktim yok. Güneş de çok garip ya. Evet. Hemen bu arada arkadaşlar abone olup like atmayı unutmayın. Sizden en az bir yüz like istiyorum. Yani yüz like olmaz da elli like gelir herhalde. elli bin demiyorum bu arada. elli bin abonem yok ki elli bin tane. dört tane abonem de var ama size de bir elli like atın yani. on tane de olur, elli, elli de olur. Ama elli tane like gelirse size ayrı bir sürprizim var arkadaşlar. De Granny oynayacağız. Bu da yakında eğer ben şey ilk önce Granny videosu atacağım. Eğer bu videoda elli like, elli like değil de iki yüz like gelirse, ki eminim ki gelmez yani o kadar abonem yok. Gelirim artık, orası size kalmış. Ama eğer iki yüz like gelirse Hello Neighbor'ın üçüncü bölümünü bitireceğim. Şimdi diyeceksiniz bir ile iki niye bitirmiyorsun da üçüncü bölümü atlıyorsun? Yani çünkü arkadaşlar yani neyse. Çünkü yani üçte niye kötü üçü bitiriyorum biliyor musunuz? üçte ben bir hile bulmuşum, tamam mı? Gidip iki saatte oralara bir yerlere falan gitmeyeceğiz. İşte ben bir hile bulmuşum. O hileyi uygulayacağım. Ondan sonra tekrar bir ikiyi tamamlayıp dörde atlayacağız. üçü artık bir daha yapmayacağım yani. Ben üçte bir hile bulduğum için yorumlardan falan izledim. Bakalım bizde de olur. Olmazsa ki bir ile ikiden tekrar başlayacağım. Hile olursa ki ilk önce hileyi tamamlayıp size göstereceğim. Onun için ama en az iki yüz like. Onun için en az iki yüz like. Ama eğer elli like gelirse veya on like gelirse o zilleri de açmayı unutmayın. Abone olmayı, abone olma ücretsiz. Neyse. O ne ya, ben güneşle niye iki saat uğraşıyorum arkadaş? Patla. Patla ya. Sik. Pardon. Onlar oynamaz hemen. Neyse arkadaşlar. İşte söylediğim gibi eğer on like ve elli like gelirse Granny üçü üç, iki, bir böyle gideceğim. Çünkü arkadaşlar ben Granny biri fazla sevmiyorum, anlıyor musunuz? O ne ya, güneşi patlattım, Allah mı patlattım. Pardon. Ya kardeşim benim Şimdi arkadaşlar burada gezegenlerde çok fazla eğlenmeyin. Sonra sonra solar sistem var, bir de solar smash var. Oraya geri döner, oraya uğraşır diğer gezegenlerle. Şimdi direkt hemen bir iki tane de bunlardan deneyelim çünkü arkadaşlar ben anlayamıyorum lan, dünyada otuz beş milyar insan yaşamıyor. Bunlar nasıl otuz beş milyar insan yaşıyor anasını satayım. Bir de şöyle bir sa- saçmalık, bakın ben size bu, sa- bu saçmalığı bu gezegende göstereyim. İndirelim şunu mesela bir buçuk. Bakın. Aa, şu kadarcık bir kırk, kırk milyon insanı öldürüyor. Hem küçük hem de bir yere zarar verince bir milyar insan nasıl öldü ya? otuz beş milyar insan nasıl bir küçük gezegenin içine sığmış ya? Neyse biraz güç verelim. Ben şunu da açmışım. Şunu, şunu göstereyim. Güneşi patlatalım hemen diğerlerine. Hemen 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 hemen. yedi dakika olmuş arkadaşlar. Bakın yedi dakika. Size son bir şey daha gösteriyorum. Geri kalanlarını denemeyeceğim. Çünkü arkadaşlar bakın. Geri kalanlarından neyse hadi. Bir gezegen daha deniyorum. Hangisi olsun? Şu lava gezegeni deneyelim. Şimdi arkadaşlar buradan buna basıyoruz, tamam mı? Buradan ben bir resim seçeceğim birazdan tekrar, çünkü resimleri size tabii geri göstereceğim. Neyse hadi. Arkadaşlar tekrar geri döndüm. Bakın orada benim yaptığım gibi bakarsanız tekrar gidiyorsunuz, oradan bir tane resim seçiyorsunuz ve seçtiğiniz resim sizin ge- bulacağınız gezegene yayınlıyor. Ben gittim eskiden, ben şimdi dokuzuncu sınıfa gideceğim. sekizinci sınıftayken burada matematik soru, soru bankasının ekran fotoğrafını almıştım sipariş etmek için. Birisine söyleyip işte amcama söyleyip bana aldırması için. Neyse şimdi o kadar önemli değil o. İşte böyle matematikten, matematikten özellikle nefret ettiğim için lanet olası şu bok, boklu küfür edeceğim arkadaşlar, kusura bakmayın, özür dilerim ama lanet olası şu boklu orospu çocuğu olan gezegende mat matematikten nefret ediyorum. Anlıyorsunuz? Şimdi size sadece bunu gösterdim. Şimdi hemen kapatıyorum. Diğer yani videoyu kapatmayacağım. Sadece videoyu durduruyorum. Sonra şey City Smash'a gidip tekrar açıyorum. beş dakikada orada eğleniyoruz. Sonra ben ka- kapatıyorum. Bir, bir iki dakika bekleyin arkadaşlar. Arkadaşlar ben tekrar geldim. Şimdi geçtim. Ben pardon, telefon düştü. Kamera şuraya gitsin. Şimdi ben tekrar City Smash'a tekrar başladık şimdi. Aynı anda iki oyun oynuyorum. O yüzden iki yüz like yüz like istiyorum ha.
Ya YouTube'u bulamazsınız aynı anda, aynı anda iki oyun oynasın. K- kısa kısa oynuyorum ama ben. Yani internet fazla yiyor ya YouTube. <laughs> O yüzden hemen kısa kısa her şeyi yapmak zorunda. Kusura bakmayın. Yoksa ben her şeyi denemek isterdim ama kusura bakmayın yani. Bu da neymiş? Şu balon şişirebiliyoruz. Burada balonları bağlıyoruz. Öyle bunları böyle uçurabiliyor ama çok ağır olduğu için uçmuyor. Sonra burada helikopter var. Helikopterle böyle bazı şeyleri şurada kaldırabiliyoruz. Bu ağır olduğu için yine kalk yine kalkmadı. Çok güzel ya. Gel lan buraya. Kamyon uçmasına izin ver. <laughs> Kamyon patladı. Ne kadar güzel. Arkadaşlar bu şey, bir saniye ya. Kamera şurada kalsın neyse. Buna basalım. Tamam. Bu şey, bu var ya, bakın deprem basıyor. Hiç bozulmuyor şu köprü. Hiç bozulmuyor. Asit yağmuru gelince var ya. Büyük ihtimalle asit yağmuru, çünkü yağmur yağmadan dolayı asit yağmuru olduğu için nedir ya da nedir? Artık neyse artık. Şimdi şeyleri teker teker size gösterelim. Şimdi arkadaşlar mesela bu var. Bakın şöyle gök. Sonra sonra başka ne var? Bir tane bir tane şeyi deneyelim arkadaşlar. Hop! Ha, patladı. Bütün dünyayı patladı. Resmen nükleer bombası. Şimdi diğer bu ikisi, bu ikisini denedik ve şunları hala denemedik. Şurada şey dinozorları da gösterebilirim size. Bu ahtapot zaten. Burada yerin altından çıkıyor, üstüne çıkıyor. Tamam. Yenilesin. Tamam, şimdi diğerlerine geçelim hızlı hızlı. Bakın arkadaşlar şu da var mesela. Bakın burada yerin altından çıkıyor mesela. Bakın yer, yerin dibine kadar gidiyor. Çok güzel. Ben böyle oyunları seviyorum ya. Bu ne lan? Lan ne oluyor? He. Bunlar ne zaten Burada böyle şunları böyle aşağı indiriyoruz falan. Yukarı çıkartıyoruz.
Şunu denedik mi biz? Denemedik galiba, değil mi? Denemediğimiz ne kaldı? Şunları denk sanki denemedik ha. Ve şurada böyle bomba yerleştiriyoruz. Şunu o kırmızıya basınca patlıyor. Köprüye de yerleştir. Şunu denemedik ya. Bakın bu böyle. Kullanabiliyorsunuz. Bunu eğiliyorsunuz. Bırakınca tekrar kalkıyor. Öyle bir şey işte. Size şey son bir tane şey göstermek. Şunları üçünü denedik. Ahtapot kaldı. Maşallah. <laughs> Ahtapot çok da bir şey zarar vermiyor. Çünkü ondaki eller çok yüksek değil ya. Denedik işte şu U F O'yu da size göstereyim. Şey arkadaşlar. Zarar veriyor, sonra böyle alıyor. Evet. Son iki tane map kaldı. Harita kaldı yani. Uçağı deneyelim bakalım uçak nasıl. Yuhuu. Yuh lan. Neyse. Denemediğimiz ne kaldı ki lan? Hepsi, hepsi, hepsini denedik oğlum. İşte böyle tekrar atıyor arkadaşlar hemen. Bir şunu denemedik galiba. Bir de şu şey depremi denemedik. Bir de yanardağ. Hmm. Çünkü tekrar bozuldu işi. Depremi de deneyelim. Yani ben Solar Smash'ta bunun olduğunu biliyorum ama bir şey deneyelim. Dep deprem nasıl olacak merak ediyorum. La. Yuh lan. Depreme bak. Şimdi. Şimdi bir dakika. Bu da yanardağ zaten. Çıkıyor üzerinden top fırlatıyor. İki saat denemeye gerek yok ya. Neyse sizin için deniyorum. Ama arttıralım değil mi?